Merhabalar arkadaşlar. CRDFA hissesinin analiziyle karşınızdayım. Credit Factoring hissesi. Evet, Credit West Factoring hissesi arkadaşlar. Şimdi zaten saatlikte benim sistemim olan Sarı Kral aldaydı. VTO da saatlikte ala geçti. Bakın burada VTO da saatlikte ala geçti. Bunu paylaşmak istedim. Şu an saatlikte ala geçmiş durumda VTO. İdeal bir alım mı? Bunun doğrulaması 5 dakikalıktır arkadaşlar. Bakın bu 5 dakikalık satta. Yani bir saniye tekrar bir güncelleme yapayım. Evet, 5 dakikalık satta. Şimdi 60 dakikalık ala geçti. Evet, güzel bir yerde ama bu 5 dakikalığında düzeltmesini yapıp yoluna devam etmesini bekleyip ondan sonra alıma geçmek bence daha mantıklı. Sistem günlükte de zaten bakın burada mavilim var. Mavilim günlükte de 5.70 üzerinde 5.70 desteği var. Hisse 5.88. Günlükte çok güzel bir üçgen vardı. Bir simetrik üçgen. Bu simetrik üçgenin bugünkü direnci <clears throat> 6.08. 6.08 üzeri 13.12'ye kadar gider arkadaşlar. Ben CRDFA'yı kendim için beğeniyorum. Yani beğendiğim hisse ama pozum yok söyleyeyim. Pozum yok. Dediğim gibi ideal alım yerinde 5 dakikalığı bekleyebilirsiniz ya da ben o kadar ekrana bakamam diyorsanız da karar sizin. Güzel bir yerde. Günlük VTO'ya bakmak istiyorum. Günlük VTO'da zaten şu anda satta değil alda. Tamamen karar size ait. 5.60'da 69 haftalık üstel ortalaması değerli arkadaşlar. Bu hisseden ben umutluyum. Güzel yerlere gidecek. Öyle düşünüyorum. Stop noktalarımız belli. Sistem aldı. 60 dakikalık aldı. 5 dakikalık da VTO'ya göre ala geçtiğinde olabilir. Düşünülebilir arkadaşlar. Hani karar tamamen sizlere ait. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Kısa bir video oldu. Çünkü anlık analizler paylaşıyorum.